Selam. Bugün 20 Şubat. Cumartesi. Değil mi? Cumartesi mi? Benim bu cumartesi video koymayıp dinlenmeye karar verdiğim gün. Ama GOT7 dinler mi? Hayır. Dün dediler ki sana video koyduracağım ben sana. O yüzden buradayız. Heyecanlıyız. <laughs> Meraklıyız. Duygusalım. Duygusalım ben şu an. Peçete yok burada hiç. Burada hiç. Good old tuvalet kağıdı. Yani artık bunun olacağını hepimiz biliyoruz yani, değil mi? Bu videoda o yüzden. Önce neden her merak ettiğim reaction videosunda kendime bu işkence çektirip önceden konuşuyorum da sonradan konuşuyorum? Çünkü sonradan konuşamayacağım. Tamam. Çok mantıklı. Sen azıcık daha sabret. Sabahleyin Jackson'ın Dive Studios'un Get Real podcast'ine katıldığı şeysini izledim. Bir sürü şey söyledi. Nefes alamıyorum, nefes alamıyorum. Bir sürü şey söyledi. Mesela bunların arasında şunlar var. Ağustos'ta İngilizce albüm çıkartacak. Bu yıl bir tane Çince albüm çıkartacak. Mart'ta bir aşk hikayesi olan bir single çıkacak. Tretmanları, klipleri falan hepsini kendi yazıyormuş zaten. Bunu da kendi yazıyormuş. Ondan sonracıma aa vallahi nefes nefeseyim. Yetmiyor. Ciğerimiz kalmamıştır. Muhtemelen o yüzden olabilir yani. Ondan sonracıma Youngjae, Yugyeom ve Jaebeom kendi albümleri üzerinde çalışıyorlarmış. Bak Jaebeom hiç çaktırmıyor ha. Jaebeom hiç çaktırmıyor ha. Ondan sonra Bembem'in ne yaptığı konusunda hiçbir fikrim yok ama onda reklamları falan var işte. <laughs> Bugünden hiç bahsetmedi. Terbiyesiz, ahlaksız herif. <laughs> Ondan sonracıma bir şey daha demişti sanki. Ne demişti? Neyse sonra Sevgi, arkadaşım Sevgi, Rain fanıdır o da eskilerden, çok eskilerden. O Insta'dan yazdı. Rain'in Instagram'da. Ben bunu Instagram'da ve Twitter'da paylaştım sizinle bu arada. Ama takip etmeyenler için oradan söyledim ki takip edin yani, niye etmeyesiniz mesela, kullanmıyorsanız etmeyin.
Rain bir tane ses paylaşıyor. Bir şarkı spoilerı. Ve altına da işte collaboration soru işareti falan ama ilk paylaştığında Jackson yazmış oraya ve sonra düzenlemiş onu. Yorumlarda da yazıyor zaten. Jackson yazdı sonra sildi falan diye. Yani Jackson podcast'te şey diyordu, bir sürü insanla collaboration çıkacak ve işte bu yıl toplamda 40 küsür tane şarkı yayınlayacağım ben. Kendi şahsı için konuşuyordu. Ha bir de şey, Team Wang'e başka sanatçılarla kontrat imzalayacağız dedi. Yani artık recruit yapıyor. Ne denir ona? Artık bünyesine sanatçı almaya başlayacak şirket olarak. Falan filan. Neyse, ilk collab'imiz Rain'le yani onu anladık. Rain ve Jin Young. Ay Jin Young nereden çıktı? Rain deyince aklıma Park Jin Young gelmiş olabilir. Onu yani şey JYP. Şu an linç yemişimdir. <laughs> Tamam. Buraya gelince dün birdenbire harfler paylaştılar. Sabah bir uyandık, <laughs> karma karışık harfler sırasını ayarlayamadılar. Youngjae telefonu unutmuş, ne yapmış, bir şey yapmış, yok ortalıkta falan. Neyse, Encore diye böyle Instagram'da paylaşım yaptılar. Zaten Jin Young bir şey paylaşıyorsa kesin bir şey vardır. Artık yani buna alıştık. Ondan sonra da zaten bugün de Encore. Sonra YouTube kanalını paylaştılar. Encore'un teaserını paylaştılar. Ondan sonra da şimdi şu an Encore, ay hashtagleri de GOT7 Latin harfleriyle GOT7, Korece GOT7 ve Ahgase yazmışlar. Kıyamam. Şarkıyı Jin Young yazmış biriyle beraber. Klibi de Mark prodüktör olarak üstlenmiş. Şimdi onu izleyeceğiz ve dinleyeceğiz. <clears throat> Kafamdan neler geçiyor, neler. Üf, ben şimdi biraz podcastleri, bizim podcastleri izliyorsanız oradan birazcık aşina olmaya başlamışsınızdır benim bu böyle biraz duygusuz, höt höt, çok mekanik düşünmelerime. Her ne kadar <laughs> duygusal bir insan olsam da. Bunun için de mesela şey diye düşünüyorum. Yani acaba yani çok geç Jaebeom kendi ağzıyla açık açık dağılmadık dedi. Yani ondan öncesinde hiç dağılmadık kelimesi kullanılmadı. Benim de sinirimi bozan ve kafamı karıştıran şey buydu. Hep şey diyorlardı, geri döneceğiz. Yani geri döneceğim de hani tek başına mı döneceksin, müzik yapmaya devam edeceğin anlamına mı geliyor, yoksa GOT7 olarak mı geri döneceksin? Yani tam olarak birebir soru işaretine ve başka bir düşünceye mal vermeden, yer vermeden, imkan vermeden GOT7 dağılmadı cümlesini Jaebeom bir ya da 2 hafta önce arkadaşın evinde canı sıkılıp açtı bir canlı yayında söyledi.
Bu arada şirketle arasının bozuk olmadığını, fanların şirket hakkında kötü konuşmamasını istediğini de söyledi. Ama nedense kimse bunun hakkında konuşmadı. Herkes dedi çok çalıştı GOT7 için dedi. O şirkette çok çalışmayan kimse yok dedi ve onlar hakkında kötü konuşmazsanız çok sevinirim dedi. Ama kimse bunun hakkında konuşmadı tabii ki. Neden konuşulsun ki? Çünkü herkes nefret dağıtmak istiyor. Bence GOT7 dağılmadı haberinden çok daha büyük bir haber bu. Ama neyse. Neyse. Acaba böyle bize ters köşe yapacakları için yani kimse çok yakın bir gelecekte bir comeback ya da bir şarkı bir şey beklemiyordu. Çünkü Mark da Amerika'ya döndü falan. Ki zaten bunları çok çok önceden yapmışlar belli. Ve çok uzun süredir de zaten JYP'den ayrılmak istedikleri de belli oluyor. Yani ufak ufak ipuçlarını alıyoruz. İşte JB, Jaebeom adını değiştirmiş. JB olarak, yani JAYB olarak resmiyette. Yani sanatçı adını. Teliflerde falan öyle geçiyormuş adı falan. Yani bunların hepsi strateji ve çok uzun zamandır öyle bizim dışarıdan baktığımız gibi ay bize sürpriz yaptılar. Ya tabii ki sürpriz <laughs> oldu herkese de. Stratejik de olabileceği biraz böyle bir tık canımı sıkıyor ama bu duygusallığından nedense götürmüyor. Keşke götürse azıcık yani. Sonuçta iş ya bu da bir yerde. Neyse. Tam artık izleyeyim mi? Kaç dakika oldu yine. Kim gırçlıyor? Kim gırçlıyor? Gırçlama. İzliyorum. Bir dakika, altyazı Korean. Başka var mı? 12 mi? Türkçe var mı? Ah! Kafam düşüyor. Türkçe altyazı var. Türkçe altyazı. Acaba düzgün müdür Türkçe altyazı? Ben böyle şeylere çok korkuyorum. Neyse Türkçe altyazı izleyeyim. Ama altyazı izlersem klibi izleyemem. Önce altyazılı bir şarkıya odaklanayım. Sonra tabii ki klibi odaklanayım. Neyse tamam. İzliyorum.
Yeah. 아직 우린 어린 나이 같은데 세상은 어른이라 부르네.
Çocuksunuz lan tabii. Ben de öyle düşünüyorum yani kendim için.
평생 우린 철들지 말자.
Zaten büyüyemiyorum zaten. Of, gözlerim doldu bile.
약속했던 그때 그 시절 우리 잊었나.
Ya deme.
Hayda. Ufak ufak ufak. Hepsi değil. Ufak. Köşeden. Köşeden, köşeden. Köşeden. Şey değil. Şey bu. <laughs> Daha henüz makyajım bozulmayabilir. O yüzden kurtarmaya bakayım şeysi bu. Ağlaması. Hı. Hepsiyle buluşunca nasıl renkli oldu. Grup bir araya gelince.
처음이었던
<laughs> Kucağına oturması. Geç onu.
너의 모든 게 선물이었던 걸 기억해. 지금도 그댈
Ufak ufak ufak, çok değil. Çok değil. Çok değil. Çok değil. Hayır. Asla. Ağlamıyorum. Kim ağlıyor? Ben ağlamıyorum. Stanislavski ağlıyordur. Bakın Stanislavski. Ben ağlamıyorum. <laughs> Tamam.
널 위해 부를게.
Ay.
널 위해 부를게. 널 위해 부를게. 남아있는 날도.
<laughs>
Late night 문득 생각이 나. 긴장된 웃음과 서툴던 행동들 다 되돌아갈 순 없어도 계속할 수 있잖아. 이젠 편하게 이젠 good night. 찬란했던 파란 하늘도 해가 저물어 검게 물들고 어느새 푸른 달이 고개를 들어 말했네 이제 다 왔다고.
Ateş mi ölçtü o? Evet. <laughs>
처음이었던
3 saat 3. Mükemmel.
우리에게 너의 모든 게 선물이었던 걸 기억해.
<laughs>
아직도 그댈 널 위해 부를게. 널 위해 부를게.
Ya encore biraz bir kez daha
세상이 끝나도
demek değil. <laughs>
오랜 시간 우리 함께 했던 건 아무 이유 없이 너라서 그래.
오랜 시간 지난 후에도 여기 나와 함께 있어줄래.
안녕하세요.
여러분, we back again.
Şarkının ortasına reklam girdi. <laughs>
우리 팬분들 놀랐죠?
Evet.
저희가 준비한 선물 어때요? 네, 저희가 다른 거보다도 저희의 마음을 노래로 이렇게 전하고 싶었어가지고 여러분들한테 그죠?
맞아요.
그죠, 여러분?
Yes.
네, 그리고 저희가 팬분들이랑 약속을 해서 저희 약속을 지키려고 했습니다.
네. 네, 여러분 잊지 않았죠?
Helal.
우리와 팬분들은 뭐다?
네, 저희는 언제나 여러분을 위한 앙코를 계속 할 거니까 항상 함께해요, 여러분.
Sizin için her zaman encore yapacağız. Yani iyi bir cümle mi? Hangi amaçla söylendi? Şimdi encore tam olarak bilmeyenler için bis de denir. Bir konser bittikten sonra ya da bitmiş gibi yapıldıktan sonra <laughs> işte hayranların bir daha, bir daha, bir daha diye işte izleyicilerin böyle tezahürat yapması sonrasında grubun ya da şarkıcının tekrar sahneye çıkıp 1, 2, 3 şarkı hani ekstradan daha söylemesi encore. Yani aslında bitmiş bir şeyin ekstrası gibi. Yani istemezseniz yapmayacaktık. Yani mesela encore her zaman hazırlanır ne olur ne olmaz diye. Ama mesela seyirci direkt kalkıp gitmeye başladıysa falan encore yapılmaz. Konserlerde tabii ki bu K-pop konserlerinde <laughs> olan bir şey değil genellikle. <clears throat> Dolayısıyla yani bitmiş bir şeyden sonra gelen sürpriz, ekstra şarkı, performans gibi bir şey encore. O yüzden sizin için her zaman encore yapacağız. Yani tamam okey, bir bitti, yeni bir sayfa açılıyor gibi olumlu bir anlamı da olabilir. Ama işte tam bir konser tadında da değil, yani tam bir içerik de değil ama öyle bir iki tane araya bir şey atarız böyle arada falan gibi bir anlama da geliyor olabilir. Sürekli ben bir şey arıyorum bu çocukların altında. Yani neyse, her açıdan bakmaya çalışıyorum. Dediğim gibi yani olumlu anlamda da kullanılabilir. Olumsuz anlamda da kullanılabilir. Ama yani belki olumlu anlamda kullanılmış aslında. O kadar derin de düşünülmemiş olabilir yani bu cümle kurulurken. Sırf şarkının adını kullanmak <laughs> için de söylenmiş bir cümle bile olabilir yani. Tamam.
Yeah.
Skirt skirt.
널 위해 부를게.
Ya bir tek Agaponglar yeşil. <laughs> Hiç konsere gidemedik yallah. Ben bir kere canlı izlemiştim ama.
시간이 지나도
Bazen şunu unutmamak lazım. Yani içeride ne olduysa iyi ya da kötü. Yumruk yumruğa kavga edip ayrılmış bile olsalar normal sadece masa başında yok biz bu şartlara uymak istemiyoruz. Siz de şirketsiniz, siz de bizim şartlarımıza uymak istemiyoruz. Tamam deyip el sıkışıp ayrılmış bile olsalar. Ne olursa olsun şu an şu gördüğümüz görüntüler bir şekilde bu iki grup, iki taraf bir aradayken oldu. O yüzden bazı şeyleri minnet duymayı da unutmamak hakkında vermek lazım. Kızılacak şeylere tabii ki kızmak çok doğal. Ama unutmamak lazım ki geçtiğimiz 7 sene, ondan önceki Train zamanları, ondan önce JJ Project falan olmasaydı zaten biz şu anda şu klibi izlemiyor olacaktık yani. GOT7 diye bir grup olmayacaktı. Belki üyeleri farklı farklı yerlerde farklı farklı şekilde tanıyor olacaktık. Ama GOT7 olmayacaktı. Bunu unutmamak lazım. Bunu unutuyoruz. İkinci linçimi demişimdir. Devam. Bunları, bu arada linç yedim, linç yedim deyince linç yemiyorum galiba. Bug'ını bulmuş olabilirim linçlerin. Devam. Aa, ağlamadım çok. Hehe. Bitti. Executive Producer Mark Tuan. <laughs> Başka bir şey var mı? Dur bakalım. Bu arada bu alanı da çok iyi. Ben normalde Jackson var diye Çince şarkı da dinliyoruz be. Bir daha izlerim diye düşünüyordum video için. Hani böyle odaklanamam edemem falan diye ama çok böyle atraksiyonlu bir video olmadığı için sanırım gerek yok bir daha izlemeye. Güzel be. Yani yine de bu kadar duygusal bir şekilde bağlı olmak biraz beni rahatsız ediyor. Yani Bir müzik grubunu sevmekten bir tık daha fazla seviyorum çünkü GOT7'ı. 2PM ve BTS için de geçerli bu. Bu biraz beni rahatsız ediyor ufaktan. Çünkü gereksiz, yani her an avucundan kayabilecek, gidebilecek, mahvolabilecek, parçalanabilecek ya da aynı şekilde sonsuza kadar, sen ölene kadar ya da onlar ölene kadar da devam edebilecek de bir şey. <clears throat> Ama yani bu kadar yıldır K-pop dinleyip, hatta bir tek K-pop da değil yani diğer gruplar için de geçerli. Yani ne bileyim, Beatles dağıldı arkadaşlar bu dünyada. <laughs> Beatles dağıldı yani. Beatles dağıldı. NSYNC dağıldı. Destiny's Child dağıldı. Yani o kadar efsane insanlar dağıldı ki K-pop'ta da yani ne bileyim hiçbir fan kendi hayran olduğu kişinin kötü bir şey yapabileceğine veya dağılabileceğine veya ölebileceğine falan. Yani aklına getirmiyor tabii ki, düşünmesi güzel şeyler değil bunlar ama bunlar her zaman olasılık. Çünkü tanımıyoruz normalde bu insanları ya. Sadece gördüğümüz kadarıyla tanıyoruz. Çoğumuz gibi. Hayatımızdaki çoğu insan gibi. O yüzden bu kadar duygusal bağlanıyor olmak biraz benim canımı sıkıyor. Yani şey gibi, biraz travmatik bir durum galiba ama yani bir yandan bakınca da. Çünkü bu açılmış. Çünkü travmatik bir şey diyorum. Çünkü bu şey gibi hani kaybedeceğinden korktuğun için hiçbir şeye başlamamak gibi bir şey aslında bir tık da. Yani şu an gayet mutluyum yani, ne güzel grup dağılmadı, bir aradalar, şarkı çıkardılar, sözlerini tuttular, dinliyoruz, çok tatlı şarkı vesaire. Şu an her şey yolunda. Ama işte yarın ne olacağını bilmiyorsun ya, bunu GOT7 üzerinde söylemiyorum. O korkutuyor biraz yani, bu kadar tanımadığım, bilmediğim, bana çok uzak bir şeye bu kadar duygusal olarak bağlı olmak beni bir tık rahatsız ediyor yani. Ama çok da kontrolümde de değil henüz. Belki hiç olmayacak, belki olacak ama falan filan. İçimde döktüm size. Yine alışılagelmemiş bir fan yorumu. Yine unpopular opinion. Ne bileyim. Birçok kişiden bu kadar yılda işte K-pop'u bıraktım işte çünkü artık işte çok katlanamıyordum falan filan gibi yorumlar. Yani K-pop'u bırakmak, yani sigara mı bu bırakıyorsun, uyuşturucu mu bu bırakıyorsun? Yani aslında bakınca çok mantıksız K-pop'u bırakmak. Çünkü K-pop bir müzik, bir tema yani <laughs> bir kültür. <laughs> Yani çok saçma yani.
Hani sevmezsin, ilgin azalır, bırakırsın, başka bir şey. Ama yani bırakmak için çabalayan, bundan memnun olan, iyi ki bırakmışım diyen falan, hani ne bileyim ben ilgimin azaldığı bir şeye geri dönüp baktığımda iyi ki bırakmışım demiyorum ki yani. Seviyordum, ilgim azaldı, bıraktım yani. İlgilenmiyorum artık. <laughs> Ama böyle K-pop'u bıraktım diyen çok insan oluyor. <clears throat> Çünkü bir yerde yani aslında piyasanın zaten yaptığı şey de bu zaten, bizi fanları, yani tırnak içinde tüketiciyi zaten bağlamak. Adamlar bundan para kazanıyor zaten. Bütün bu stratejiler bunun için yapılıyor zaten. Ne bileyim, daha bugün mesela BTS Life Goes On telefonla konuşuyormuş gibi videolar yayınladılar mesela. Her gün yeni bir içerik, her gün yeni bir şey. Yani her şey bir fantazi üzerine kurulu aslında gördüğümüz. İnsanlar tabii ki yalan değil ama izlediğimiz çoğu şey gerçek de değil. Bu da strateji, yani iş dediğimiz, <laughs> business dediğimiz şey zaten bu. Yani normal, yani doğru mu değil mi etik tarafını tartışmıyorum şu anda ama olan şey bu. Yani bir doğruyu, bir gerçeği şu an şuraya koydum. İyisini kötüsünü söylemiyorum ama böyle de insanlar oluyor yani. Böyle K-pop'u bıraktım işte falan. Demek ki kötü etkiliyor insanları bir yerde bunlar. Bunu kontrol edebiliyor olmamız lazım bir yerde. Siz öyle hissetmiyorsanız ve düşünmüyorsanız ne mutlu size. Gayet sağlıklı devam ediyorsunuz ya da çok kötü dibe batmışsınız ve bunu kabul etmiyorsunuz. İkisinden biri, bir geriye dönüp bir kendinize bir bakın bence. Benim tavsiyem budur. Yine siz bilirsiniz. Neyse uzatmayayım. Daha bunu editleyeceğiz, koyacağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.